Selam, herkese merhaba. Bugün evimde çok tatlı bir misafirim vardı ve hemen sizi onunla tanıştırayım. Sevgili Şebnem SOYAK efendim. Şebnem Hanım'ı Instagram canlı yayınlarımızdan biliyorsunuz. Ben de çok zevk alıyorum programlarda. Onun sayesinde hayatımda çok güzel değişimler, çok güzel dönüşümler yaşıyorum. Umarım sizler de yaşıyorsunuzdur. İzleyemeyenler için IGTV'den bakabilirsiniz efendim. Şimdi hazır Şebnem Hanım evime gelmiş. Onunla güzel güzel sohbetler etmişiz. Enerjimizi yükseltmişiz. Ne yapalım dedik? Takipçilerimiz için de hep benim merak ettiğim bir soru cümlesi vardı. Onu öğrenmek istiyorum. Birazcık açılımını öğrenmek istiyorum ama önce bir merhaba diyeyim. Şebnem Hanım merhaba tekrar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz iyisiniz.
İyiyim. Valla sizi görünce daha iyi oldum.
Evet.
Bugün çok güzel sohbet ettik.
Evet.
Gün, saatler nasıl geçti anlamadım.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum beni ağırladığınız için, misafirperverliğiniz için.
Her zaman, her zaman.
Çok güzel geçti benim için de.
<laughs> Aynen, aynen.
Bakalım hangi alanları açtık şimdi hayatımızda.
Evet, hangi alanları açtık kesinlikle.
Evet.
Şimdi Şebnem Hanım, benim hep duyduğum, hatta sizden de duydum bu soru cümlesini.
Sağ olun. Evet.
Ama açılımını aslında sizin sayenizde ben anladım. Ama takipçilerimizin de anlamasını ve onu öğrenmesini, hatta hayatlarına geçirmesini istiyorum.
Hı hı.
Her şey göründüğünün tersidir. Hiçbir şey göründüğünün tersi değildir.
Evet.
Bize bunun açılımını yapabilir misiniz?
Her şey göründüğünün tersidir. Hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Access Consciousness'ın araçlarından bir tanesidir.
Hı hı.
Aslında soru cümlesi değildir bunun görüntüsü. Ancak beyinde bizim kutupluluk dediğimiz, yani iyi, kötü, doğru, yanlış, siyah, beyaz gibi kavramlar arasında sürekli gidip gelerek ve sürekli bir onu bir diğerini, bir onu bir diğerini, tersine ve hepsine dokunarak diye açıklayabilirim size.
Hı hı. Hı hı.
O konuyla ilgili, herhangi bir konuyla ilgili sizin yoğunluğunuzu, önem ve anlam verdiğiniz noktaları silmeyi hedefliyor.
Herhangi. Hı hı.
Böyle özetleyebiliriz.
Hı.
Çünkü biz herhangi bir şeyi iyi ya da kötü diye etiketlediğimiz zaman, daha önce de belki konuştuk bunu ama tekrar gibi olacak. Kötü olduğunu bildiğimiz şeye, kendimizce kötü olduğuna inandığımız şeye hiç yaklaşmak istemiyoruz.
Evet.
Oysa belki onunla ilgili bize bir katkı alabileceğimiz nokta var.
Ya da sevmediğimizi ilan ediyoruz. X sebzeyi sevmiyorum, o halde bir daha yemeyeceğim. Ve vücudun orada fayda almasına engel olmuş oluyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda iyi bir şeye odakladığımızda da kendimizi, insanoğlunun yapısı böyle.
Evet.
Bu sefer de ona o kadar tutunuyoruz, o kadar anlamlı ve önemli kılıyoruz ki orada da diğerinde olduğu gibi bu sefer onu hiç bırakmak istemiyoruz. Ancak belki bize iyi gibi görünen, oysa bizim işimize yaramayan ya da bize zarar verebilecek, artık katkısı olmayan bir noktaya da gelmiş olabiliyor. Her şey göründüğünün tersidir, hiçbir şey göründüğünün tersi değildir dedikçe bizim enerjimiz değiştiği için yaptığımız yayın değişiyor, yayının kalitesi değişiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla da ulaştığı kitle veya ulaştığı kitlede bununla ilgili bir şey varsa onlara da yavaş yavaş temas etmeye başlıyor. Dolayısıyla biz hayatımızı aslında dönüştürüyoruz, kendimizi dönüştürerek.
Evet.
Evet. Yani bir başkasını değiştirebilir misiniz? Hayır.
Hayır.
Ama kendinizi değiştirerek bütün hayatınızı ve hayatınızda olan insanları da değiştirebilirsiniz. İnsanların davranışlarını da düzenleyebilirsiniz. Ancak bunu dışarıdan empoze ederek, dikte ederek ya da zorla yapamazsınız. Önce kendinizi ve enerjinizi değiştirmelisiniz ki soba gibi, güneş gibi, o daha doğru olacak.
Hı hı.
Siz yaydığınız ısıyla diğerlerini de aydınlatabilin, ısıtabilin gibi.
Hı hı.
Her şey göründüğünün tersidir, hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Bizdeki tamamen kutuplu dediğimiz iki uç noktadaki tutunduğumuz, birine kötü olarak bellediğimiz, diğerini iyi olarak bellediğimiz noktalara temas ederek onların bizim için hayatımızı etkileyecek, engelleyecek boyuta gelmesinin önüne geçer.
Evet. O zaman hayatımızda mutlaka gün içinde tekrarlamamız gereken cümlelerden bir tanesi.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Yani olmazsa olmazımız.
Evet, olmaz.
Peki
Kontrolü de sağlar. Yani bütünüyle sizden daha güzel evrenin kontrol mekanizmasını devreye sokarak sizin hayatınızda kontrolü ele almanızı da sağlar.
kontrolü ele almanız lazım.
Yani düşünerek ya da zihinle ve düşünerek yapamayız zaten bunu ama öyle yapabileceğimize inandık, hep inanıyoruz. Yani bu şekilde işliyor insanoğlu.
Hı hı.
Bunun ötesine nasıl geçebileceğiz de yavaş yavaş mucizelerinize doğru götürmeye başlar zaten araçlar.
Evet. Peki günde kaç defa söylemeleri gerekiyor ya da her akıllarına geldiklerinde mi?
Yani evet. Yani şöyle bir şey var aslında Gülşen Hanım. Orada bizim takip etmemiz gereken hangi porsiyonla doyabildiğimizi biz biliyoruz.
Hı
Yani bunu bir başkasının bilmesine imkan yok. Ama ben naçizane hani böyle bir tavsiye babında bunu asla dikte etmiyoruz.
hı.
Asla bu böyle yapılmalıdır gibi bir şeyimiz yok. Yani benim en azından öyle bir felsefem hiç yok.
Hı hı. Hı hı.
Fakat tavsiye edilenin de üzerine, çünkü ben bunu görüyorum. Böyle söylemiştiniz, onun için böyle yapıyorum. Bir tane eksik oldu, bir tane fazla. Çünkü bunlar da önemli kıldığımız ama aslında değil.
Hı hı.
Bakın yani 30 güne endeksli bir bedenimiz var. 30 günde bir gece gündüz kavramını yaratıyor ve dünyanın düzeni bu şekilde yürüyor. 30 günde bir ay değiştiriyoruz ve 3 kere 30 olduğu zaman bir mevsim değiştiriyoruz. 6 ayda bir farklılaşıyor.
Hı hı.
Mesela bebekler, ağaçlar, işte bitkiler vesaire gibi canlılarla ilgili. Bu canlılığın dinamizmi açısından ben diyorum ki hani günde 10 kere de olabilir, 30 kere de olabilir. Bir bakın, siz kendinizi hayatınızın dönüşmesini istediğiniz noktaya gelmeye başladığı zaman bu benim adedimdir diyebiliyorsunuz zaten aslında.
Hı hı.
Ama bir başkasına öykünmek, bir başkasını taklit etmek, bir başkasının üzerinden ilerlemek çok doğru değil. Naçizane hani biz bir adım önde belki birilerine göre bu konuda. Ona istinaden diyorum ki benim hani tavsiyem kendimde gördüğüm böyle bir şey var.
Hı hı.
Böyle yaparsanız verimli kullanabilirsiniz gibi geliyor bana. Bilmem, soralım bakalım. Ben ne biliyorum, siz ne biliyorsunuz? Siz kendinizle ilgili ne biliyorsunuz? Size hangi sayı huzur veriyor?
Evet.
Günün hangi zamanı yapmakla daha kendinizi iyi hissediyorsunuz?
Yani yine kendinize göre ayarlıyorsunuz, değil mi?
Tabii tabii. Ben aklıma geldikçe bile yaptığım olur Gülşen Hanım.
Hı hı.
Hiç yapmadığım gün de olabiliyor. Ama hani belli bir düzeni tutturduktan sonra zaten kişi kendisi daha iyi bir tabii biliyor.
Sürekli zaten tekrarlıyor, değil mi kişi? Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Yine canlı yayınlarımızda bilgilendirmeye devam edeceğiz.
Aynen.
Katkı sağladığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben de minnettarım aracılık ettiğiniz için katkılara. Çok sağ olun, sizin katkınıza da teşekkürler.
Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.